Evet arkadaşlar, araç içi tanıtımına başlıyoruz. Burası kornamız. Şu karşı taraf olan yer hız göstergemiz. Ee, burası yakıt göstergesi. Aşağı taraf kilometre göstergesi. Burası yol bilgisayarı. Şurası hararet göstergemiz. H yazıyorsa hararet. Yan taraf motor devir göstergemiz. Ee, ünlem, ünlem olan işaret el freninin çekik olduğunu işareti. Altındaki motor arıza işareti. Sileceğimiz şuradan yukarı çektiğimiz zaman çalışıyor veya şöyle çevirdiğimiz zaman da çalışıyor. Yavaş ve hızlı ayarla, ayarlıyor. Şuradaki sinyal kolumuzu biliyorsunuz zaten. Farlarımız nasıl çalışıyor? Şunu bir kere döndürdüğüm zaman farımız direkt çalışıyor. Uzun farımızı yakmak için kolu ileriye doğru ittiriyoruz. Şurada yanan mavi far da uzun farın yandığını gösteriyor. Farı da kendimize doğru çektik. Selektör atmak için kendimize doğru çekip attığımız zaman gördüğünüz gibi mavi ışık yanıp yanıp sönüyor. Selektör atmış oluyor. Sonra farı kapatmak için tekrardan kendimize doğru çektiğimiz zaman far kapanmış oluyor. E, aynalar ve camların nereden yapıldığını biliyorsunuz. Burası ön camlar, burası arka camlar. Buradan ayna, aynalarımız ayarlanıyor ok işaretleriyle. Şuradan buraya bastığımız zaman sağ taraftaki ayna, buraya çevirdiğimiz zaman sol taraftaki ayna oynuyor arkadaşlar. Göstergelerimizde de burada radyo aç kapa. Burada çok fazla bir şey sormuyorlar biliyorsunuz. Şurası dörtlü flaşör. Burası arabayı içeriden kilitliyor. Burada sorabileceği sadece şu ikisi vardır. Diğerlerini sormazlar. Klima açmamızda şuraya çevirdiğimiz zaman klima çalışır. Ee, kapatırken de sadece şuna bassanız yeterli. Bunu sorarlar. Arabamız zaten kaç vites? altı vites, beş ileri bir geri. Kaç tane fren var? iki tane frenimiz var. Bir el frenimiz, bir tane de ayak frenimiz var burada. Kaç çeşit aynamız var? İki çeşit aynamız var. Bir iç, iki de dış aynamız diye söyleyeceksiniz. İç aydınlatmamız nerede? İç aydınlatmamız burada. Şurada. Bakalım başka söylemediğimiz bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.